Merhaba arkadaşlar. Bugün zamanın en büyük gemisi olan Titanic'teyiz. Yolculuğumuz başladı. Yolculuğun nereye gittiğini bilirsiniz. Bir buzdağına çarparak gidiyorduk. Ben oyunu çok kez oynadım. Ve arkadaşlar sonrasını ama arkadaşlar en gemide sürpriz var. Bakın en altta batarken gemi ortadan ikiye bölünüyor ve şimdi bakın şöyle değil. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir kamera açısı yapacağım bak. Şöyle güzel bir kamera açısı değil mi böyle? Titanic size doğru geliyor. Şu anda batmayacak. Şu an sabah rahatız. Ben bir en alt kata ineceğim. Ama manzara da çok güzel. Dur. Şöyle güzel bir şey. Bakın. Oha. Oha düşüyordum. En deli. Olur yapmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir senaryom var. Şimdi ben normal insan değilim de <laughs> insanım da kömür madeninde çalışacağız. Evet. Şimdi kömür madenine doğru gidiyoruz. İşimiz var. Fakiriz ve bu gemide görev aldık. Para kazanmamız lazım. Bu gemiyi neyin kömürcüsü olarak çalışacağız işte. Şimdi gidelim şöyle kömür şeyine. Ama gemi buzdağına çarptığında eğer kömür madeninde olursak falan çok maden diyorum. Kömür yerinde olursak çok sürpriz oluyor öyle. Karakter uçuyor, su geliyor. Evet. Kafama göre bulacağım. Şurada en alt katta buluruz. Şurada koşalım. Geminin bazı yerleri yüklenmeyebilir. Heh, tamam şuradan aşağı. Zıp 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 zıp. Evet, şimdi kömür madeninde güzelce çalışalım. Şöyle şunun içine koy. Şurada açık kalsın. O böyle çok güzel. Uy bak böyle çok uzun. Bakın burası geminin yan yeri.
Burası da geminin yan demiri. Şuradan şöyle bir ilerleyelim, merak ettim. Tünel. Yani Titanic şu anda bazı gemiler Titanic'i geçse de Titanic zamanın en büyük gemisiydi. Ve benim en sevdiğim gemilerden biridir Titanic. Belki aranızda belki bir Titanic'i bilenler vardır. Titanic'in kardeşi. O da bir mayına çarparak battı maalesef. Böyle hastane gemisiydi. Neyse şu anda konumuz Titanic. Şöyle açıp kapat. Dur hepsini kapatalım. Şöyle. Ne kadar güzel. İlk maaşımı inşallah alırım. Şunu da kapat. Hadi. Kapat şunu da. Bir süre point gibi bir şey kalan. Şöyle. Bura karanlık başladı. Sanırım bir şey oldu. Yandık. Evet. Çabuk oyna. Evet şu anda buzdağı var. Belki o Titanic'in ikinci bölümü gelirse buzdağına nasıl çarptığını göreceğim. Yandan çarpıyoruz. Çocuklar çabuk çabuk çabuk. Kapat, hepsini kapatmamız lazım. Hadi. Kapalı kapalı. Gemi de iyice yavaş gidiyor. Allah dur ne oldu? Ah. Dur sallantıdan yere yapıştım. Kalk. Kalk. Oğlum kalk. Oğlum kalk. Ölüyoruz. Aa! Bak karakter tansiyon. Oh. Karakterin tansiyonu düştü. Oh. Oğlum çocuk Spiderman çekil. Durun.
Bu sayılmaz. Yani arkadaşlar ikincide ölürsem. Evet. Şimdi yine buzdağına bir çarptık. Nasıl bir oyun? Arka bunu saymayalım çünkü orada kurtulamadım. Karakter sıkıştı. Çok şey olmadı ama neyse. Bildim bana yine bir şey yap. Iceberg diyor. Buzdağına mı çarptı? Nasıl onlar oraya çıkıyor ya? Ben de çıkmak istiyorum. Ben hiç oraya çıkamadım biliyor musunuz? Şöyle şöyle çıkıyorlar. O yemin ederim çıkıyorlar. Ya oğlum bir çekilin ya. Çekil. Evet. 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 Dur şuradan çıkalım. Bak. Kim bir yamuldu gibi oldu ya. Yemin kafayı taktım. Şuraya çıkacağım. O çocuk da çıkmış. Ya ama ya. Onlar nasıl çıkıyor? Dur az kaldı. İnat ettim. Çıkacağım abi ya. Geminin bir yerlerinden de çıkış vardı sana. Bak orada bir yer var.
Tamam ya, inat ettim. Bu alt yerinde bir yer vardır kesin. Yemin ederim. Yemin etmeyeyim de şimdi. Bir yerlerden giriş var abi. Ama nerede? Şu kapı. Kenar. Aha. Yemin ederim kenar. Kenar. Bir dakika. Değilmiş. Aha, buradan gidiş varmış. Abi karakter. Oh, burayı buldum. Buradan da çık lütfen. Yok, çıkmıyor. Çıktım. Herkes kaçsın. Çabuk kaçmaları lazım. Ne kadar güzel güzel gidiyoruz. Gemiye hiçbir şey olmadı. Vermişim. Oh. Oh biri. Oh, biri durun. 4 kere vuracağım. 4 kere vurayım. Şimdi şakacıktan 4 kere vurmak demek. Bu dördüncü vuruyorum. 4 kere vurmak direkt biri suya düştü demekmiş şakacıktan. Ve biri suya düştü. Yanda düşmüştü, görmüştüm. Burada düşüyor mu? Düşüyor galiba batarken burası. Gözcüleri biraz daha yukarı koysalardı keşke. Şu sivri yanına koysalardı. Oradan daha iyi görürlerdi deniz.
Evet, 12. dakikadayız ve gemi batmak üzere. Evet, şu anda bir sürü oda battı. Ve batıyoruz. Devam. Evet, Titanic artık cüce gibi kaldı. Durum şimdi altta sürpriz bekliyor. Geminin yarısı altta. Aha bir kafamız yok. Kaçın diyorum. Hiç kimse kaçmıyor. Kaptan, kurtar bizi, ölüyoruz. Oy. Hadi gemi batsana. Evet. Birinci oda gitti. Titanic yazısı var. Şurada kapı açık. İlla gemi batsın diye uğraşıyorlar. Afrika'dan hemen indiriyorlar. Batmasına gibi çok az kaldı. Aha, bir tane filmi yanlış indirmişler, batıyor. Ve video sıkıcı olmasın diye şuradan aşağı ineceğim. Evet, videomu buraya kadar izleyen sıkı takipçilerine buradan selamlar. Şimdi birazcık sıkıcı oldu. Bu yüzden o güzel. Heh. Şimdi en tehlikeli şeyler yapacağım. En tehlikeli en alta gitmek. X puanımız artıyor. Şurada bir yerde olma. Evet, orada bir yer var. Oradan aşağı doğru hayırlısıyla ineceğiz. Oy, ama geminin batmasına çok az kalmış. Uşağım, uşağım, geminin batmasına çok az kalmış. Uşağım, uşağım.
Oy, ben buradan nasıl aşağı ineceğim? <laughs> Geminin altına. Buradan inelim. Su yoksa yemin edebilirim. Diyeceğim de yemin edemem. Su var. Oo. Acilen buradan çıkma. Şoförüm beni buradan götür. Yine aynı yere gideceğimi sanıyorsunuz değil mi? Dur aşağı ineyim şuradan. Şimdilik bir şuraya çıkayım. Dur ya da çıkma, aşağı in çabuk. Şimdi karakterim ya. İn. İn. Evet sıkıştık. Mecbur yukarı çıkacağız. Çık artık. Çık çık çık. Seri çıkmaya başladık. Çok az kaldı ve çıktık. Çıktık. Çık. Kaç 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 kaç. Oh. Şimdi şöyle birazcık inceleme yapalım. Küçük gemide. Birinin daha tansiyonu düştü. Şu tuşa basınca galiba tansiyonumuz düşüyor. Olur. Aa, kaçıyorum kaçıyorum. Ayağım takıldı. Olamaz. Oh. Abinin canı fena azalmış. Abi ne yapıyorsun? Neymiş adamın? Cen. Ben öleceksin, kaç çabuk, zaten canım bir gıdım kalmış. Dur ben de öyle yapacağım. Allah düştüm. Düştüm, yemin ederim düştüm. Dur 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 dur. Oy. Yemin ederim bu da şaka mı şimdi? Ya burada dur suda bayıldım bir dakika. Ya Flika beni almadan gitti. Ve öldü. O ölmedik. Ve gemi batmaya başladı. Oy. Evet. Flika'ya bineyim mi sizce? İncelemek için gemiyi Flika'ya atlayacağım. Dur Flika beni al. Dur. Dur. Geliyorum. Dur, yapma. Dur. Bu adamda şüpheli hareketler var. Ben süreyim Flika'yı lütfen.
Oh. Beni götürüyor. Titanic yamulmuş. Kan yamuk. Nasıl gemiye battık? Ne hale geldik? İlk defa ben böyle bir şeyle karşı. Abi gemi yamuk. Gemi yamuk batıyor. Nasıl? Gemi yamuk batıyor ya. Bir hata oldu. Abi gemi fena halde, dur. Adam da herkes alıyor gemiyi. Atlayın. Evet, sıradaki durak burada. Bacon vardı bir tane, atlamadı. Dur şurada duralım da biri atlasın. Ama dur, şurada bacon var. Kimseydi. Evet. Bacon buna binmiş. Ve şimdi biz de batıyoruz. Abi gemi yamulmuş. Baksana ne olmuş. Oyunda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ay yukarı orada şey var, çıkamıyoruz. Adam görmüyor herhalde. Ama biraz daha zorlasak çıkarız. Abi beni unuttum. İşte bu oyunda Flicker'la hareket ederken, Roblox'taki bu oyunda, Titanic oyunda Flicker'la hareket ederken sakın ayağa kalkmayın. Hatayla ölebilirsiniz. Abi gemide neredeyse hiç oyuncu yok. Abi bir dakika. Çok az. Yo iyi. Bu gemidekiler nerede peki? Hepsi filakaya mı bindi? Filakaların yarısı boş. Arka taraflara gidelim. Belki orada birileri. Şurada biri var. Şöyle gemi inceleyeceğiz bu sefer. Hatta şimdi durmayalım. Evet, bir kişi daha var. Geminin acaba içindeler mi? Bakın şu kapıyı açık tutmayın dedim. Bilerek tut. Abi kadına geldi, dur ben yer açayım böyle. Yani şöyle biraz daha kişi biner. Dur kapıyı kapat. <laughs> Daha iyi oldu. Aa dur kapıyı kapatamadım. Kapattım galiba.
Kız şuraya otursak. Oy, şu geminin şeyine gitmek. Aa, hayalet filika. Hayalet filika gidiyor. Şu filikaya ben atlayayım ya. İnceleme yapacağım. Gemide inceleme başlatacağım. Heh. Uy şöyle uy uy oh. Şöyle bir inceleme başlatacağım da birazcık yanından mı gitsek? Kafalarımız çarpacak. Neyse ki büyük o, geliyor o. Tamam, çok güzel. Döndürdü adam. Geminin büyüklüğü. Birazcık yandan yapalım, manzara var. Bakın gemi bayağı yamuk batıyor. Ben de gemi batarken dedim ki gemi yamuk dedim. Ve Titanic'in şu ünlü şarkısı. Şu ünlü şarkıyı bilenler. Şarkı çok güzel ha. Dur şöyle birazcık sesini açacağım. Şöyle. Büyük ihtimal sesim gelmiyor şu anda bak şöyle açınca. Bilenler vardır. Bak eşlik ediyor. Bazı tüylerimiz diken diken oldu yani. İnsan tüylerini diken diken ediyor. Ay, şarkı güzel ya. Biraz dinleyin diye sesini çok açacağım. Oo. Ay, niye öldüler bunlar? Ne oldu? Biz ya kaptan galiba şeyi çarptırdı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. 10 abone olduk işte. 10 abone lütfen. Hadi bay bay.